Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu sorumuzda ABC üçgen AB eşit BC artı CD, şu açı 60 derece, şu açı 100 derece olarak verilmiş. Bizden x açısı isteniyor. DC arası A, BC arası B olsun. AB arası A artı B olur. Bu soruda belirtilmişti. Şu açı 100, şu açı 60 iken şu açı 20 derece olur. DC doğrusunu C yönünde BC eşit CK olacak şekilde doğrusal olarak uzatalım. Bu durumda CK arası B'dir. B ile K noktasını birleştirelim. BKC ikizkenar üçgen olur ve taban açıları KK olsun. 2 iç bir dıştan dolayı 2K 60'tır. K 30'dur ve K yerine 30 yazalım. DKN eşkenar üçgeni çizelim. Açıları yazalım. Şu açı 100, şu açı 60 iken şu araya 40 derece düşer. DKN eşkenar üçgeninin bir kenarı A artı B iken diğer kenar uzunlukları da A artı B olur. BN'yi çizelim. Oluşan KDBN dörtgeni deltoiddir. KB simetri ekseni olur. Diğer deyişle hem açıortay hem kenarortay hem yüksekliktir. Şu açı 90 derece olur. Şu açı 50 iken şu açı 50 derecedir. 90 50 iken şu açı 40 derece olur. Şu iki parça eştir. DB BN eşittir. İkizkenarlıktan dolayı CC diyelim. Şu açı 100 iken şu açı 80'dir. Doğru açıdan dolayı. DBT ikizkenar üçgeni çizelim. Şu açı 80 iken şu açı 80 olur. Şurası C iken şurası C'dir. 80 iken doğru açıdan dolayı şu açı 100 derecedir. Arkadaşlar, ATB ve DBN üçgenine dikkat edecek olursanız bakın A artı B, C 100. A artı B, C 100. Bu iki üçgen benzerdir ve bu iki üçgende bakın A artı B'nin karşısı da 100, A artı B'nin karşısı 100. Dolayısıyla bu iki üçgen eştir. Dolayısıyla ATB üçgeni ile DBN üçgenleri eştir. DBN üçgeninde bakın C'nin karşısında 40 derece varken ATB üçgeninde C'nin karşısında 40 derece olur. Bu durumda x 40 bulunur.